Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhur İttifakı AK Parti Ceyhan Belediye Başkan Adayı Erol Kahraman, dün düzenlenen programda İyi Partili meclis üyesi adayı ve Ceyhan'ın önde gelen İyi Partili aileleri Erol Kahraman'a destek açıklamasında bulunmuştu. İyi Parti adayı Alemdar Öztürk algı siyaseti yaparak maskesi yere düştü. Balu ailesi Erol Kahraman'ın seçim ofisine gelerek açıklamalarda bulundu.
Dün düzenlenen programda İyi Parti meclis üyesi ve Ceyhan'ın önde gelen ailelerinden AK Parti'ye destek açıklamasında bulundular. Bu açıklama üzerine İyi Parti adayı bir açıklama yaptı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu basın açıklamasına katılımlarınız için hepinize teşekkür ederiz. Malumunuz dün itibariyle İyi Parti'den 11. sırada meclis üyesi adayı olan Halil Balu Bey partimize ailesi ve birçok aileyle birlikte destek açıklaması yaptılar.
Tabii biz bu açıklamayı talihsiz bir açıklama olarak görüyoruz. Çünkü Alemdar Bey yılların beyin siyasetçisi, yılların siyasetçi olmasına rağmen bu talihsiz açıklamayı nasıl yaptı? Biraz sonra biz size belgeleriyle bu gafleti ortaya koyacağız. Şimdi bu tören malumunuz üzere anlık gelişen bir olay değildi. Biz bu törenden önce 3 defa Balo ailesini ve diğer aileleri evlerinde misafir olduk. Erol Başkanımız ve bizzat ben bu katılımlarda tamamen aile üyeleriyle, istişareyle seçim politikasını belirledik. Buna dair olarak birçok burada fotoğrafımız var. Bunları bir kısım basın mensubu arkadaşlarla paylaşmak istiyorum. Bakın bu dün akşama ait bir fotoğraf değil. Bu fotoğraflar yaklaşık olarak 2 hafta önce kendilerinin evlerinde ziyaret etmiş olduğumuz fotoğraf. Burada malum olan aileler ve İYİ Parti meclis üyesi arkadaşımızın da katılmış olduğu destek açıklamasından önce yapılan istişare toplantıları. Bakın yine buradaki fotoğrafta İYİ Parti meclis üyesi olarak istifa edip partimize destek açıklaması yapılan kişinin Rabia işaretiyle Erol Bey'in bulunduğu ortamda destek açıklamasını yine sosyal medyada göstermiş olduğu bir fotoğraf. Dolayısıyla yine aynı gün bakın törenden önce Erol Başkanımızla beraber el ele kol kola bu arkadaşımız ve aile fertlerinin tamamı rozet takma törenine birlikte meşaleler altında katılmış bulunuyorlar. Bunları tamamen görsel olarak hazırladık. Siz basın mensuplarına sunacağız. Tamam. Yine arkadaşlar gördüğünüz üzere meşaleler altında herkese selam vererek toplumun tamamına yönelik olarak yapılmış olan selamlama töreni görüyorsunuz. Şimdi maalesef İYİ Parti adayı İYİ Parti'den istifa ederek Cumhur İttifakı'na destek veren bu meclis üyesi arkadaşım ve diğer ailelerinin partiyi dağılma süreciyle ilgili olarak yaşatmış olduğu hezeyanı kaldıramadı. Ve aynı gün gece saatlerinde bu kişi yalnız başına evde bulunduğu sırada meclis üyelerini yanına almak suretiyle bu kişinin evine gidip baskıyla bir video açıklaması yapma mecburiyetinde bıraktılar. Zaten siz videoyu izlediğinizde Halil Bey'in nasıl bir psikolojik ruh halinde olduğunu açıkça görüyorsunuz. Dolayısıyla bu ev ziyaretleri, rozet takma töreninde yaşanan halkı selamlama ve yine Halil Bey'in ben burada mutluyum söyleme ve yine aile fertlerinin tamamını 25 kişiyle katılıp rozet taktığı bu törende kimin baskı yapmış olduğu sizin ve vatandaşlarımızın takdirlerine sunuyoruz. Malumunuz sosyal medya açıklamalarında benimle ilgili de bir ithamda bulunmuş, aracı olduğumdan bahsetmiş ve kaymakamlık bünyesinde 150 bin TL bir bağıştan bahsediyor. Kesinlikle bu bir iftiradır. Diğer o baskı, korkutma iftirası gibi bu da bir iftiradır. Biz Alemdar Bey'i 150 bin TL bağış yapma ile ilgili olarak elinde bir belge varsa ispata ve bunu yayınlamaya davet ediyoruz. Çünkü biz bütün açıklamalarımızın hepsini belgeli olarak basına sunduk. Şeffaflık budur, dürüstlük budur. Dolayısıyla yalanla, yani siyaseti sosyal medya algısıyla yönetmeye gerek yok. Buna ihtiyacı da olmadığını düşünüyorduk biz ki demek ki ihtiyacı varmış, böyle bir yöne tevessül etmiş oldu.
Yine İYİ Parti meclis üyesi olan arkadaşımızın istifa etmediğini söylemişler. Yine bu kadar siyasi kimliği, siyasi kişiliği makamda oturmuş olan bir kişinin böyle bir talihsiz açıklama yapmasını yine beklemezdim ben. Çünkü bize rozet takma için başvuru yapan bir kişi başka bir siyasi parti üyesi olduğunda biz bunu rozet takmak suretiyle partiye katılımız hukuken de mümkün değil. Burada bakın arkadaşlar, bunu da paylaşıyorum. Kişinin İYİ Parti üyeliğinden istifa ettiğine dair olarak kendine ait olan e-devlet paylaşımı budur. Kendi bizzat İYİ Parti üyeliğine istifa etmek suretiyle partiye katılım sağlamıştır. Dolayısıyla biz bu süreçte Alemdar Bey'i yapmış olduğu bütün ithamları ispata davet ediyoruz. Bu paylaşımdan sonra bugüne kadar da ittifakla ilgili olarak Alemdar Bey'in yapmış olduğu açıklamadan sonra aile fertlerin tamamı bu ana kadar hem beni, şahsımı hem de Erol Başkanımı arayarak Alemdar Bey'in paylaşım ve iddialarını kabul etmediklerini, Cumhur İttifakı'na destekten gurur duyduklarını ve bu ittifakı desteklemeye devam edeceklerini açıkça beyan etmişlerdir. Hepinizin huzurunda Balu ailesi ve diğer fertlerin, diğer ailelerin fertlerini bizi arayan, yanımızda destek açıklamasında bulunan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah 1 Nisan sabahı itibariyle Erol Kahraman ve ekibi olarak bizler Ceyhan Belediyesi'nde halkımıza hizmet edeceğiz. Alemdar Bey'e buradan da şu şekilde seslenmek istiyorum. Sizin de başkanınız olacak olan Erol Bey ve ekibini inşallah 1 Nisan'da hayırlı olmaya ve bunu tebrik etmeye davet ediyoruz. Belediyemize buyurun gelin. Hizmeti biz Ceyhan'a taşıyacağız. Bu yönde korkunuz kaygınız olmasın. Yalanla veya iftira siyasetiyle seçim kazanılmayacağını Ceyhan halkı çok iyi biliyor. İnşallah 1 Nisan'dan sonra daha güzel hizmetlerle biz konuşacağız. Böyle şeylerle, yapay gündemlerle, yalan gündemlerle hiç huzurunuza gelmeyeceğiz. Biz bunu vaat ediyoruz ve burada olan Balu ailesinde tekrar tekrar hepinizin huzurunda ve diğer fertlerin tamamına teşekkür ediyoruz.
Siz Balu ailesi olarak şu anda AK Parti seçim binası önündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Biz Balu ailesi olarak 2 aydır, 2,5 aydır Salih abinin de bize yardımıyla, bize desteğiyle biz Erol Bey'i destekliyoruz. Ve ilk günden beri sürekli destekledik. Ha, dün akşam bir ufak bir tatsızlık oldu ama bizim desteğimizi etkilemedi. Balu ailesi olarak, Hüseyin Balu, Yusuf Balu ailesi olarak, yani Balu ailesi olarak biz Erol Başkan'la beraberiz. Ve sonuna kadar da beraber kalacağız.
Aynı şekilde Erol Kahraman'ı destekliyoruz. Hiçbir baskımız da yok. Hiç kimse bizi zor durumda da tutmuyor. Biz Erol Kahraman'ı destekliyoruz. 2,5-3 aydır zaten peşindeyiz biz bu adamın.
Zaten biz bir Balu ailesiyiz.
Bu saatten sonra yani kararımız değişmiyor. Erol Kahraman'ı destekliyoruz.
Biz de aynı şekilde Erol Başkan'ı destekliyoruz.
İsimlerinizi de söyler misiniz?
Mehmet Balu, Yasin Balu.
Yasin Balu.
Kadir Balu.
Aynı Yasin Balu. Aynı Erol Bey'i destekliyoruz.
Biz para falan da almadık. Aldı diye ispatlayabilirlerse gelsinler ispatlasınlar. Biz almadığımızı ispatlarız. Ama aldı diyenler gelsinler ispatlasınlar. Biz almadığımızı yani her türlü her bir şekilde ispatlayabiliriz.
Peki Halil Bey sizi bu açıdan aşiret olarak, aile olarak temsil eden bir durumu var mıdır bu saatten sonra?
Bu saatten sonra kalmadı.
Hayır.
Bu saatten sonra Halil Balu'nun bizi temsilen hiçbir şekilde şeyi kalmadı. Bal olarak komple ayrıldık.
Balo ailesi olarak biz kendi kendimizi temsil ederiz. Kendi kendimizi temsil ederiz.
Evet, kıymetli basın mensupları ve değerli hemşehrilerim. Gördüğünüz üzere algı siyaseti burada maskesi düşmüş oldu. Biz herhangi bir maskeye veya iftiraya veya herhangi bir başka bir kumpasa tevessül edecek bir zayıflıkta değiliz. Acziyette de olmadığımızı düşünüyoruz. Ceyhan da zaten bunu çok iyi biliyor. İnşallah 1 Haziran'dan, 1 Nisan'dan sonra bizler hizmet ehli olarak huzurlarınızda bulacağız. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Cumhur İttifakı ve AK Parti Ceyhan Belediye Başkan Adayı Erol Kahraman'a destek açıklamasında bulunan İyi Parti'de çöküş yaşanıyor. İyi Parti 11. sıra meclis üyesi adayı Halil Balo ve Bakundu Kulak Bozbey, Baykara, Bünül, Turan, Taş, Geçikıran, Otu, Özbek aileleri partilerinden istifa ederek AK Parti kadrosuna geçti. İyi Parti deprem yaşandı. Ceyhan Cumhuriyet Meydanı Kaymakamlık önünde yüzlerce insanın akın ettiği Aleyna Tilki konserine akın etti. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar seçime 2 gün kala Ceyhanlıları Aleyna Tilki konseriyle buluşturdu. Cumhuriyet Meydanı yüzlerce insanı ağırladı. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve adayı Zeydan Karalar'ın da katıldığı konser şölen havasında gerçekleşti. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar, "Ne güzelsin Ceyhan" diyerek yüzlerce insana hitap etti. Aydar konuşmasında Ceyhan Belediye Başkanı olduğunda yapacaklarından bahsederken 2019 yılında belediye başkanı olduğu 11 aylık görev sürecinde uğradığı haksızlıkları vatandaşlara anlattı. Cumhuriyet Halk Partisi adayı Kadir Aydar'ın konuşması sonrası sahne alan Aleyna Tilki, alanda bulunan yüzlerce insana unutulmaz bir gün yaşattı. Cumhur İttifakı AK Parti Ceyhan Belediye Başkan Adayı Erol Kahraman bu akşam saat 20'de Cumhuriyet Meydanı Kaymakamlık önünde gerçekleşecek olan Ece Mumay konseri öncesi Romanları Kobra Murat ile buluşturdu. Şahin Özbilen Mahallesi'nde gerçekleşen Romanların hop oturup hop kalktığı Kobra Murat konserinde Erol Kahraman iğne atsan yere düşmeyecek kalabalıkla gövde gösterisi yaptı. Romanlar Şahin Özbilen Mahallesi'ni ayağa kaldırdı. Cumhur İttifakı ve AK Parti Ceyhan Belediye Başkan Adayı Erol Kahraman, doya doya eğlenebileceğimiz bir 5 yıl daha beraberiz ifadelerini kullandı. Cumhur İttifakı'nın Kozan ilçesi Karacaoğlan mahallesinde düzenlediği açık hava toplantısı mitinge dönüştü. İftardan sonra gerçekleşen mahalle toplantısında vatandaşlar alana sığmadı. Karacaoğlan mahallesinde gerçekleşen mahalle buluşmasına Cumhur İttifakı ve AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatih Mehmet Kocaispir'in yanı sıra Cumhur İttifakı Kozan Belediye Başkan Adayı Mustafa Atlı, AK Parti Adana Milletvekili Ahmet Zembilci, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Mustafa İzgioğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, AK Parti Kozan İlçe Başkanı Polat Kaya, Milliyetçi Hareket Partisi Kozan İlçe Başkanı Şerif Köşeli, Ülkü Ocakları İl Başkanı Cem Tutsoy ve vatandaşlar katıldı. İşte başkan, işte Kozan, dik dur eğilme, Kozan seninle sloganlarıyla karşılanan Cumhur İttifakı ve AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fatih Mehmet Kocaispir, sizleri alnınızdan öpüyorum. Bizim gururumuz yiğitlerin yurdusunuz. El ele, gönül gönüle Allah'ın izniyle çifte bayram yapacağız inşallah dedi. Cumhur İttifakı AK Parti Yüreğir Belediye Başkan Adayı Doktor Ali Nacar heyecan yaratan projeleriyle büyük destek görüyor. AK Parti Yüreğir Belediye Başkan Adayı Halil Nacar, ilçede insana dokunan sosyal projelerle önem vereceklerini, samimi ve gayretli çalışacaklarını söyledi. Doktor Nacar, Yüreğir için emeklilerden kadınlara, çocuklardan gençlere kadar birçok proje açıklarken ilçede kentsel dönüşümün de önceliklerinin olacağını vurguladı. Cumhur İttifakı AK Parti Yüreğir Belediye Başkanı adayı Nacar, Yüreğir'de 1000 günde 10.000 istihdam projesi için istihdam ofisi kurulduğunu belirtip, gençlere ilgili Yüreğir'in tamamıyla ilgili bizden çok ciddi istihdam talebi var dedi. Yüreğir Aile Sağlığı Merkezi açılış törenine Cumhur İttifakı AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Cumhur İttifakı ve AK Parti Yüreğir Belediye Başkan Adayı Halil Nacar ve mahalle sakinleri katıldı. Törende konuşan Yüreğir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatih Mehmet Kocaispir, Güzel Cumhuriyet Aile Sağlığı Merkezi'nin çevre mahallelere de hizmet edeceğini belirterek hayırlara vesile olmasını diledi. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından 2024 yılında İPARD 3. Hibe Programı kapsamında 81 ile uygulanacak hibe programlarına ilişkin proje çağrı takviminin açıklanmasının ardından hibe destek programı hakkında ilgili sektörlerle Adana Ticaret Odası ev sahipliğinde bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Mersin İl Koordinatörü Beytullah Uygur ve tarım sektörünün paydaşları katılım sağladı. Toplantıda İPARD 3. Hibe Programı'nın sunumunu Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İrtibat Ofisi uzmanı Nevzat Türkan gerçekleştirdi. Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.